Sayın seyirciler, İstanbul Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün Edirne istikametinde asfalt bakım çalışması bugün saat 24'te yapılmaya başlanacak. Şimdi son durumu alacağız. İhlas Haber Ajansı muhabiri Yunus Emre Şeker bizimle. Yunus Emre.
Kerem Seven, evet sizin de söylediğiniz gibi iki kıtayı birbirine bağlayan İstanbul'un incilerinden bir tanesi olan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bakıma alındı. 1988 yılında yapılmış bir köprüydü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. İkinci köprü olarak da zaman zaman nitelendirilebiliyor, adlandırılabiliyor. İşte Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bir kez daha bakıma alındı ve bakım çalışmaları şu dakikalarda devam ediyor. Kameraman arkadaşım Yunus Emre Ayaz size bakım çalışmalarının yapılmakta olduğu Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nü gösterecek. Dediğimiz gibi 88 yılında, 1988 yılında tamamlanmış bir köprüydü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. İkinci köprü İstanbul'da iki kıtayı birbirine bağlayan İstanbul'un incilerinden bir tanesiydi ve yıllar geçtikçe, yaşlandıkça tabii bakıma ihtiyacı oluyor. İşte o bakım çalışmalarından bir tanesi de gece saatlerinde başladı ve şu dakikalarda devam ediyor. Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yapılmıştı açıklama. İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün bakıma alınacağı açıklanmıştı. Sosyal medya hesaplarından da paylaşımlar yapılmıştı bunlarla ilgili ve İstanbullular da bu konuda uyarılmıştı. Karayolları Genel Müdürlüğü İstanbul'da bulunan ve iki yakayı birbirine bağlayan bu köprüde asfalt çalışması yapılacağını, bu nedenle Edirne istikametinde trafiğin tek şeride düşürüleceğini duyurmuştu. Yapılan bir diğer açıklamada da bu ifadeler vardı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde asfalt bakım çalışması yapılacaktır. Edirne istikametinde gerçekleşecek olan çalışmalar 13 Ağustos tarihinde gece saat 24'te başlayacak. 14 Ağustos günü sabah saat 10'da tamamlanacaktır. Çalışma sürecince trafik kuzey yönünde, yani Edirne istikametinde tek şeride düşürülecek. Sağdaki iki şeritte 25 milimetrelik taş mastik asfalt tabakası kazınıp yeni asfalt serimi saat 5'te tamamlanacaktır. Asfaltın soğumasından sonra da trafik iki şeride çıkartılacaktır. Evet, açıklamalar bu yöndeydi. Saat 10'da tamamlanacak. Yarın saat 10'da tamamlanacak buradaki bakım çalışmaları ve İstanbul'un incisi, iki kıtayı birbirine bağlayan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü bakıma alınmış, bakımdan çıkmış olacak ve İstanbullulara hizmet vermeye devam edecek diyelim ve bu noktadan sözü size bırakalım Kerem Seven.